Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Önümde görmüş olduğunuz gibi yine bir hazır sistemle sizlerle birlikteyim. Sizler için hazırlanmış özel bir sistemle yine karşınızdayım. İsterseniz hemen gelin bir işlemciden başlayayım anlatmaya. Çünkü oldukça kıymetli bir işlemci bizi bekliyor. AMD Ryzen 5 7500F işlemcimiz sistemimizde yer aldı. İşlemcimizin 5.0 GHz gibi inanılmaz bir frekans hızı bulunuyor ve bunun yanında da 38 MB'lık bir ön belleğe de sahip olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Zaten AMD Ryzen'ın oyun konusunda ne kadar performanslı bir işlemci olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz bir işlemcimiz mevcut. Hemen isterseniz gelin bir de ekran kartımıza geçelim. MSI'ın 4000 serisi, yani son serisinden bir ekran kartımız bulunuyor. GeForce RTX 4060 Ti Ventus 2X modelimiz bulunuyor. Overclocked modelimizde 8 GB belleğe sahip. Anakart kısmında MSI Pro A620ME modelimiz bulunuyor. Bu anakartımız DDR5 RAM destekliyor ve frekans hızına baktığımızda da 6000 MHz desteklediğini sizlere söyleyebilirim. Bu da oldukça üst düzey bir frekans hızı desteklediği anlamına geliyor. RAM kısmına gelmek istiyorum. RAM kısmında G-Skill'in DDR5 16 GB'lık bir RAM'imiz bulunuyor. RAM'imizin frekans hızı ise 5600 MHz. Hemen depolama kısmına da bir göz atalım. Depolama kısmında bizi Adata'nın 1 TB'lık bir M.2 SSD'si karşıladı. M.2 SSD'mizin okuma yazma değerlerine bakacak olursak 5000 MB okuma, 3200 MB ise yazma hızları bulunuyor ve bunlar da oldukça üst düzey performanslara çıkartacaktır sistemimizi. Evet, son olarak yanımda görmüş olduğunuz kasayı da sizlere tanıtmak isterim. Xigmatek'in Lux G modeli yanımda bulunuyor. Ben öncelikle tasarımını oldukça şık buldum. Ön taraftaki ızgara panel bence çok şık olmuş ve kasamızın üst tarafına geldiğimde oldukça büyük bir havalandırma görüyorum. Filtremiz de burada zaten yerini almış. Kasamızın içerisinde 4 adet 120 mm'lik fanlarımız bulunuyor. Fanlarımız gördüğünüz üzere RGB'li ve bu RGB'lerde kumandayla kontrol edebiliyoruz. Sizlere hatta şöyle birkaç modunu göstermek isterim. Şöyle kapatıp açtığımda fanın hızını da ayarlayabiliyoruz bu arada. Renklerini de şu şekilde kendimiz de değiştirebiliyoruz. Kasamızın temperli camını olduğunda sizlere aktarmak isterim. Oldukça kolay bir şekilde açıp kapatabiliyoruz bu şekilde. Son olarak kasamızın içerisinde de 750 wattlık bir güç kaynağımız da bulunuyor. Sistemimizde benim anlatacaklarım bu kadar. Satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.